Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ChatGPT ve Canva'yı kullanarak nasıl hızlı bir şekilde web sitesi yapabileceğinizi sizlere anlatacağım. Siz de bu yöntemi kullanarak istediğiniz web sitenizi rahatlıkla kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Öncelikle ChatGPT'yi ben web sitemin içeriklerini oluşturmak için kullanıyorum. Ben burada kendi YouTube kanalım için bir web sitesi oluşturmak istiyorum ve şu an ChatGPT'ye geldim. ChatGPT'ye yazıyorum. Yapay zeka üzerine. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir metin yazdım. Yapay zeka üzerine bir YouTube kanalım var. Kanalım için bir web sitesi yapmak istiyorum. Web sitesi içerisinde ana sayfa hakkımda videoların bir iletişim kısmı yer alacak. Bana başlıkları ve açıklamaları ver şeklinde bir metin yazdım. Şimdi buradan devam ediyorum. ChatGPT'ye bunları sordum. Şimdi gördüğünüz gibi ana sayfada bu şekilde açıklamaları verdi bizim için. Şimdi bu burada oluşturdu. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi ana sayfa hakkında videolarım ve iletişim şeklinde başlıklar yer aldı. Şimdi Canva'ya geçiyorum. Canva'da öne çıkan tasarıma geliyorum arkadaşlar. Ana sayfada öne çıkan tasarım var. Gördüğünüz gibi burada web siteleri kısmı yer alıyor. Web sitelerine tıklıyorum. İsterseniz ana sayfadan da yine oluşturabilirsiniz. Şimdi web sitesi oluşturun diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bizim karşımıza şablonlar geldi web site kısmı için. Burada emlak, teknoloji, yazılım, eğitim, oyun, web sitesi, giyim, portfolyo gibi birçok şablon var arkadaşlar. Ben burada kişisel yazıyorum. Kişisel şablonları kullanmak istiyorum. Bireysel bir web sitesi oluşturmak istediğim için kişisele tıkladım. Ve şu şekilde aşağı doğru indiğim zaman bakın bunların üzerine geldiğimde şöyle 1 ile 5 arasında sayfalar arasında gezebiliyorum. Mesela Faruk Rasim şeklinde bu şekilde şablonu görebiliyorum ön izlemesini. İstersen bunları kullanabilirim. İstersen de yine aşağı doğru indiğim zaman bakın şöyle şurada bir şablonumuz var. Yine 5 sayfalık, üzerine tıklıyorum. Üzerine tıkladım. 5 sayfanın şu şekilde şablonumuz yer alıyor 5 sayfalık. 5 sayfanın tümüne uygula diyorum ve sağ tarafta beyaz olan ekranıma şu an şablon uygulanacak arkadaşlar. Şablon uygulandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şablon. Şimdi buraları teker teker değiştiriyorum tabii ki de. Zeki Demirci, yapay zeka, YouTube kanalı şeklinde yazıyorum. Gördüğünüz gibi tabii resmimiz de buraya geliyoruz. Buradan yüklemeler kısmından yine resmimizi almamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şu an yüklemeler kısmından resmimizi aldık, buraya yerleştirdik. Resmimizi biraz daha ayarlayabiliriz. Devam edelim. Şimdi alt tarafa doğru iniyorum. Hakkımda kısmına geliyorum. Hakkımda kısmına şu şekilde. Hakkımda kısmını alıyorum. ChatGPT'ye gidiyorum. Şu şekilde kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladım ve alıyorum, buraya yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Merhaba, ben Zeki Demirci şeklinde yazıyorum. Daha fazla bilgi için buraya göz atın. Yine resmimizi buraya aktarıyoruz tabii ki de. Döndürelim resmimizi bir de. Evet. Şimdi burada servisler yer alıyor. Ben bunu servisler olarak değil de videolar kısmı olarak yapıyorum arkadaşlar. Videolar kısmından da yine YouTube kanalımızdan videoların açıklamalarını alıp buraya teker teker ekleyeceğim. Şunları kullanmıyorum. Bunları siliyorum ve şu şekilde bunları yukarı doğru kaydırıyorum. Çünkü teker teker videoların linklerini buraya eklemeyi düşünüyorum. Şimdi burada son olarak bir saniye şuraya gelelim. Videolarım ve iletişim kısmı var. Şimdi bu alt tarafı geçiyorum. Şu sayfayı siliyorum arkadaşlar. Bu sayfayı kullanmıyorum. Bu sayfayı çöp kutusuna atıyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz sayfaları silebilirsiniz. Siz de yine kendinize göre. Şimdi burada dediğim gibi Zeki Demirci YouTube kanalı dedik. Şu şekilde aşağı doğru indik ve videolarımızı teker teker alıp buraya ekleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, şu an 4 tane video başlığı girdim. Sizler de yine çoğaltabilirsiniz ya da kendi tarzınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu an size göstermek amacıyla yapıyorum. Şimdi burada Canva ile geri sayım sayacı oluşturma dedim. Ben bunun için bir sayfa oluşturabilirim. Fakat şu an oluşturmuyorum. İlerleyen dönemde bunu oluşturabiliriz. Ben şimdi Canva ile geri sayım sayacına bir link oluşturmak istiyorum. Yani buna tıklayıp buraya gelip de tıklayan insan benim kanalımdaki videoya gitsin istiyorum. Şimdi buradan videoya geliyorum ve sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala diyorum. Bağlantı adresini kopyaladığım zaman direkt buraya yapıştırıyorum. Bakın bağlantı şurada var. Geliyorum, tıklıyorum ve yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an linkim oluştu. Tıklayan buraya gidecek. Diğerleri için de aynısını yapıyorum. Gemini bağlantı adresini kopyala ve geliyorum. Yine buradan bağlantıyı buraya yapıştırıyorum. Devam ediyorum. Arka plan silme, bağlantı adresini kopyala.
Geliyorum buraya şu şekilde yapıştırıyorum. Ve son olarak animasyon yapma diyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Bağlantı adresini kopyaladıktan sonra yine geliyorum buraya. Animasyon yapma bölüm 2'ye geliyorum. Burada yapıştırıyorum. Evet, bu şekilde şu an videolarımı yerleştirdim. Bunu yine ben çoğaltacağım ama şu an size göstermek amacıyla yapıyorum. Şimdi burada bundan sonrasında iletişim bölümüne geliyorum. İletişim bölümünde ise şöyle, şunu da şuraya yapıştıralım. Şuraya videolara küçük bir metin ekleyelim alt tarafına. Alt başlık ekledim. Alt başlığa da yine şu yazıyı giriyorum arkadaşlar. Şöyle burayı daha ilerleyen dönemde şık yaparız. Bu şekilde yazıyı girdik. İstersem sola da dayayabilirim. Şu şekilde sola dayayayım isterseniz. Daha sağlıklı olacak. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi evet arkadaşlar, iletişim bölümündeyim. İletişim bölümüne geliyorum. Şu şekilde iletişim yazıyorum yine. İletişim. İletişime geldikten sonra şunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Evet, resmimizi de yine buraya ekleyelim. Şu arkadakini silelim. Bunun üzerine direkt yapıştıralım arkadaşlar. Evet, resmimizi de yine buraya ekledik. Bu şekilde telefon adresimizi ve mail adresimizi yazabiliriz arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızda buraya ekleyerek bağlantı kısmına sosyal medya adreslerimizi yazabiliriz. Bakın, Facebook'a tıklıyorum ve açılan sayfada 3 noktaya tıkladığım zaman bağlantıya sosyal medya adreslerimizi yazabiliyorum. İletişim diyorum. Burada sağ tıklayalım, bağlantıya gelelim. Yine mail adresimi yazabiliyorum. Kabataslak bu şekilde. Şimdi ön izlemesine geliyorum. Buradan bunu siliyorum bu arada. Şu an buna ihtiyacımız yok.
Evet. Ön izleme diyorum. Ve bu şekilde bir sayfa bizim karşımıza geldi. Bunlara tıklandığı zaman direkt YouTube linkimize gitmesi gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi YouTube'a gitti arkadaşlar bir tanesi. Gezinti çubuğu olarak gezinti çubuksuz diyelim. Zeki Demirci hakkımda ve videolarımız burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Evet, linkler tıklanıyor. Bu şekilde iletişim adreslerinizi sizler de yazabilirsiniz. Bu arada cep telefonunda da nasıl göründüğünü buradan görebilirsiniz. Bakın telefona dönüyorum. Cep telefonlarında da Zeki Demirci hakkımda videolar bu şekilde cep telefonları için de güzel bir tasarım olarak bizim karşımıza çıkıyor çocuk arkadaşlar. Mobil cihazda yeniden boyutlandır kısmı var. Bunu seçtiğimiz zaman dediğim gibi cep telefonları için özel ayarlıyor. Kapat diyorum. Buraya geliyorum. Buraya birkaç da videomuzdan resim de atabiliriz ama şu an için bunlar yeterli. Şimdi arkadaşlar burada tamamen ihtiyacınıza yönelik olarak şablonlardan istediğinizi seçebilirsiniz demiştim. Daha önce buradan emlaktır vesaire hepsini seçip istediğiniz tarzda web sitesini oluşturabilirsiniz. Şimdi ben buradan web sitesini yayınla diyorum. Bakın web sitesini yayınla dediğim zaman ben bunu özellikle yayınlayacağım arkadaşlar. Kalsın ileride görmek isteyen arkadaşlar için. Şimdi buradan ücretsiz alan adı var. Yeni alan adı satın al, mevcut alan adını kullan. Mobil cihazda yeniden boyutlandır seçenekleri var. Zaten bunu işaretliyorum. Mobil cihaz için özel ayarlaması için. Ben burada ücretsiz alan adını kullanacağım ama siz isterseniz bir ücretli alan adı alıp hosting alıp da başka bir yerde kullanabilirsiniz. Ben bunu Canva üzerinde kullanıyorum. Devam diyorum ücretsiz alan adında. Şimdi ben buraya Zeki Demirci yazıyorum. Bakın zekidemirci.mycanvasite şeklinde yazıyorum ve devam diyorum. Bakalım. Evet, Zeki Demirci şeklinde yazdık. Sayfa açıklamasında da Zeki Demirci YouTube kanalı yazalım. YouTube kanalı yazdım ve gördüğünüz gibi bu şekilde şu an yayınla diyorum. Bu sitenin linkini de açıklamalara ekleyeceğim. Sizler de bakabilirsiniz. Gelişmiş ayarlar bölümünden de Gelişmiş ayarlarda şifre koruma özelliği var. Şifre koymuyoruz tabii ki de. Arama motoru görünürlüğü etkin. Ben şu an etkin yaptım. Yani arama motorları ulaşabilecek. Bağlantı ön izlemesini etkinleştirildi. Şu şekilde ön izlemeyi de buradan görebilecekler arkadaşlar. Yani şu an arama motorları bu siteye ulaşabilecek. Bizim ilerleyen günlerde biraz daha aramalarda oturduğu zaman Zeki Demirci yazdığınızda siz de bu Canva sitesine ulaşıp oradan bu siteyle ilgili açıklamaları, sitenin kendisini görebileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Canva ve ChatGPT kullanarak web sitesi yapmak bu şekilde. Siz de kolay bir şekilde web sitesi yapmak istediğiniz zaman Canva'yı kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, dediğim gibi burada Canva site uzantısı var. İsterseniz kendiniz bir hosting ve domain alarak bunu daha profesyonel bir görünümde yayınlayabilirsiniz. Ben burada size şu an ücretsiz gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Aynı zamanda sorularınızı da yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz.